Türkiye'de de aynı. Ben ona Mart kezisi diyorum. Bu ülkede emperyalist olanlar, Batı aşığı ve uşağı olanlar aynı taktiği gidiyorlar. Tamam, karşı tarafı işte emperyalist olmakla, Batı uşağı olmakla bilmem ne falan filan suçluyor.
Garip olan taraf bu. Bakın şimdiye kadar bu cephe, işin garip tarafı bakın, Türkiye'de bir mahalle baskısı var. Bu mahalle baskısı %20'lik kesim tarafından uygulanıyor. AK Parti %50 oy almış gelmiş, 10,5 yıldır iktidarda, AK Parti'nin tabanı baskı altında. Baskı altında. Devamlı surette. Hala işte başörtülere hakaret edilir, hala bilmem şöyle yapılır.
Hocam bunun içine MHP'yi de, BDP'yi de, Saadet Partisi'ni de, bunların hepsini dahil edebilirsin yani.
İşte %80. %80 diyorum. Bu %80, %20'nin baskısı altında. Bunların hem sesleri çok çıkıyor, hem de böyle şaşırmışlar adeta yani. Bir türlü hiçbir şekilde tatmin olmuyorlar. Devamlı kavga çıkarmak, kargaşa çıkarmak, şu çıkarmak, bu çıkarmak. Geçen gün gazetede vardı.
Bugün de Taksim karıştırmışlar. Şimdi.
Fenike'de bir kadın 86 yaşında.
Antalya'da. Ha. Ha yok.
Efendime söyleyeyim işte polis ceza yazmış, gürültü yapıyorsun şikayet üzerine, tava falan çalıyormuş. Ya 86 yaşında bir kadın tava tencere çalıyorsa <laughs> yani bunun ruh dünyasında rahatsızlık var demektir kardeşim. Bu yani bilinçli seçmen şu bu falan şu falan vesaire vesaire değil. Ve Türkiye'de bir moda da çıkarıldı. Efendime söyleyeyim işte sandık, demokrasi sadece sandıktan ibaret değilmiş. Sandık dışında %20'nin her şeyi olsun, %80'de seyretsin. Sen onları devamlı bu senin hakkın olsun. Bakın şimdi Mısır'da yapılacak şeyi kısaca şey edelim. Vaktimiz dolmuş durumda. Aynı itibarsızlaştırma yani Mursi'ye bizde de yapılıyor. Başbakan'a yapılmak istenen hep bu. İşte 2 gün önce de şeye yapıldı. Ahmet Davutoğlu'na yapıldı. Hadi başbakan fazla yemiyor, bir de Davutoğlu'na işte o Teddebioğlu okuyor. Gazete manşet yapmış bunu. Fakir öğrencilere şey edilen bursa işte Davutoğlu'nun oğluna burs çıktı. Bunu manşet yaptı. Bir gün sonra belgede tahrifat yapılarak çocuğun adının oraya eklendiği, böyle bir şey olmadı. Okulda diyor ki bu belge diyor benim değil, tahrifat yapılmış, bilmem ne edilmiş. Gazete bu sefer haber yapmıyor bunu. Yalan üzerine kurulmuş bir düzen, bir şey. Bu insanlar diyorlar gelin bizden beraber olun. Yani yalanla dolanla işi götürmek isteyen kesim, her şeyi mubah gören bir kesim. Şimdi Mısır'da olacakları söyleyeyim size. Amerika bak gemilerini de gönderdi.
Hocam Allah'ın takdiri diye bir yapmışlar oyun olsun diye. Emin Çalışan bunu almış haber yapıyor.
Ya gazetede manşet yapmıştı zaten.
Böyle bir şey vardı.